Selam, hoş geldiniz. Yokluğun buz gibi soğuk. Uzaklardan bir ses olmanı isterdim. Bir selam, bir nefes, üşüme diye seslenmeni isterdim. Bir el olmanı isterdim. Bir kol, özledim deyip sarılmanı, en karanlık yerinde düşlerimin çıkıp gelmeni isterdim. Kınalı bir bahar gibi umut ışığı olmanı isterdim hayatıma. Gelseydin ve yaslasaydın başımı omzuna, ağlasaydım doya doya. Geçerdi üşümesi yüreğimin, geçerdi üşümesi bilirim. Kirpiklerimde yağmurlar dumanlanmazdı. Seninle suları yeşil bir ırmağın kıyısında buluşmak, saçlarının kokusundan öpmek, içime çekmek ve serin soluğundan içmek, sana sarılmak, kucaklamak, uçmak isterdim. Ama, ama nafile, aramızdaki bütün yollar kapalı, bütün dallar kesik. Yokluğun buz gibi soğuk, üşüyorum. Yüreğimde donmuş sanki, gözlerimde, ateşler içinde bedenim. Öyle bir üşüme ki hiçbir şey ısıtmıyor artık. Ezip geçiyor ruhumu acılar. Yoksun işte. Kalbimin kuyusu en hazin sesle inliyor şimdi. Kirpikleri kırılan bir zamanın teninde ağrılı şiirler topluyorum gecelere. Bilirim, sevmek ve özlemek bir ateşe dokunmaktır. Yakmaktır yüreğini yangınlarda. Ama ben üşüyorum, yokluğun buz gibi soğuk. Yakacak bir şeyim de yok. Ağlıyorum, buza dönüşüyor gözyaşlarım. Ağlıyorum, akıp gidiyor gözyaşlarım. Çağlayanlara. Baka kalıyorum ardından, çaresiz. Ah, bir el olsan, dokunsan alnıma, okşasan saçlarımı bir anne şefkatiyle. Geçerdi ağrısı başımın, geçerdi biliyorum. Bir gül olsaydın bahçemde.
Koklasaydım nefes nefes, çekseydim içime derin derin. Bir göz olup baksaydın gözlerime, çekip alsaydın içimdeki hüznü. Ah, bir bilsen nasıl sevinirdi yüreğim, nasıl sevinirdi dudağımdaki gelincik, kapımdaki akasya. Susuyorum artık derin derin ve sessizce soluyorum bir hazan yaprağı gibi. Oysa ne kadar çok hasretim konuşmaya, anlatmaya, anlaşılmaya. Oysa ne çok istiyorum tüm bedenimden söküp almanı yalnızlığımı, hicranımı bir tılsımla. Gel, gel yalnızlığıma arkadaş olsun sevgin. Umut olsun. Gel ağlayan gözlerimi sil ki hesapsızca, sınırsızca sevsin yüreğim. Bir adımız aşk, bir adımız hayat olsun. Önce sen gel sevgilim, solmadan resimler, şiirler sislenmeden, islenmeden geceler. Sonra, sonra ölüm, ölüm gelsin, sonra ölüm gelsin. E yoksun işte, kalbimin kuyusu en hazin sesle inliyor şimdi. Gitme kal diyemedim, biliyorum uzaklardasın şimdi. Kimlerlesin, kim bilir, yalnızsın belki de benim gibi şu an. Oralarda soğuktur belki. Üşüyor musun? Hala canını sıkıyor mu? Bir ömür tükettiğin bu hayat kavgası. Beni sorma, hayatımın sesi kısılmış, yaşlanmış dudaklarımdaki kelimeler. Kimse anmıyor, aramıyor artık beni. Unutulmuşum anlayacağın. Gittin. Hayallerim ardında yaprak yaprak düşüyordu. Bir çocuk üşüyordu. Elleri cebinde. Dalında bir gelincik ağlıyordu. Bir dağ yanıyordu içimde. Gitme. Gitme. Gidersen baharda git. Sonbaharda gitme. Yapraklar düşmesin ardında diyemedim.
Kızdım, bağırdım, haykırdım, isyan ettim. Yine de, yine de seni sevdiğimi söyleyemedim. Kahrolası gururum, kahrolası dilim. Gitme kal diyemedim, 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 diyemedim. Diyemedim. Gitme kal diyemedim, diyemedim. Emeğine sağlık Nuray'cığım. Teşekkürler.